Böyle bir maçtan sonra üç sıfır bitmiş ama Beşiktaş taraftarı yine tribüne çağırıyor, tebrik ediyor. Daha önceki yıllarda olsa kolay kolay böyle durumları görmeyiz. Zaten Beşiktaş taraftarı şampiyonluk yarışından koptuktan sonra içerideki maçlarda stadı full doldurup elinden gelen bütün desteği verdi. Bu sezona Sergen Hoca ile başlayıp Önder Hoca ile devam etti. Üçüncü teknik direktör İsmail geldi. İlk iki maç üzerinden e, takımda böyle bir değişim gördük ama fazla da abartmamak gerekir diye söyledik. Giresunspor maçından sonra yapmış olduğum yorumlarda Teixeira ısrarını eleştirmiştim. Bugün Teixeira'yı oynatmadı ama Türk statüsü olduğu için de bence e, mecburiyetten Güven'i oynattığını düşünüyorum. Özellikle de Can'ın sakatlığından dolayı. E, Can Josef uyumu oynamış oldukları maçlarda önemliydi. Özellikle işin defansif tarafında gereken mücadeleyi ortaya koymuşlardı. O yüzden Rıdvan daha çok öne gidiyordu. Rozier daha çok öne gidiyordu. Ghezzal'ı işte merkeze daha çok topla buluşuyordu. Ama bugün uzun bir ara sonra yaklaşık on maç sonra on birde çıktı demeye bile böyle dilim varmayan Pjanic, çünkü on birde çıkmadı. Beşiktaş'ı bayağı bir eksik oynattı. Çok kötü bir performans gösterdi. Sonuçta Pjanic buraya gelmeden önceki C V'sine kimse bir şey diyemez. Yani her tarafta şok oldu. Beklenilmeyen bir transferdi. Ama çok beklenti altında kaldı. Sakatlıkları oynamış olduğu maçlarda e, göstermiş olduğu performanstan dolayı da haklı bir şekilde eleştiri elde aldı. Maçın içinde Emirhan'a yapılan faulde frikik olduğunda hadi Pjanic demiştir taraftarlar. Hadi oradan bari frikikten gol at. Frikiyi bile kötü kullanan Pjanic vardı. Emirhan, hoş geldi Emirhan kardeşimiz. iki sıfır iken oyuna girdi. Ne beklersin? Koşsun, mücadelesini, şut atsın. Bence Emirhan o süreçte oynamamasına rağmen küsmemiş, kendini iyi hazırlamış, elinden geleni yapan bir Emirhan gördüm. İlk yarıda bir tane iyi oyuncu sayamayacağım Beşiktaş'ta İsmail Hoca faturayı güvenle İsmail'e, e, güvenle Rıdvan'a kesti derim. Özellikle maçın ilk on beş yirmi dakikasında Rıdvan ön tarafa çıktı. Kestiği toplarda ceza sahası içinde kalabalık olmadığı için etkili olunmadı. Güven belki beklenti altındaydı ama Güven'in kredisi yok. Ben net anladım. on bir oynadığında ya gol atacak, devam edecek ya da dakika kırk beşte çıkacak. Ha şöyle de bir şey var. Pjanic'e dokunamıyor. Batshuayi'ye dokunamıyor ilk yarıda. Ghezzal zaten dokunulmaz haklı bir şekilde. O yüzden dedi ki Rıdvan'ı alayım dedi. Güven'i aldı İsmail, İsmail Hoca. Kolay bir şekilde bazen bazı oyuncuları alabiliyorlar teknik direktörler. Ama nasıl ilk iki maçta İsmail Hoca ile ilgili olumlu bir hava varsa bugün itibariyle de bence soru işaretleriyle dolu bir İsmail Hoca göreceğiz.
En çok neden?
Şunu da özellikle söylemek istiyorum. Beşiktaşlı futbolcular, ki ben bunu hep söylerim, hani oyuncuların genel kültürü yok, çok okumazlar, çok araştırmazlar deniliyor ya bazı bir kesim futbolcularla ilgili. Futbolcular çok akıllı. O ilk iki maçta uçan, kaçan bütün futbolcu grubu bugün sahanın içinde yoktu. Hani yeni hoca geldi, onun üzerinden hırslandıklarını düşünüyorum. Bunu Önder Hoca döneminde de yaşadığımız için bence Beşiktaşlı oyuncular yarın İsmail yerine yeni bir hoca gelse ilk iki maç yine çok koşup çok mücadele edecekleri net. Kasımpaşa'ya gelince iki bin yirmi iki yılının Fenerbahçe ile beraber değil mi en formda takımı deriz. Haklı bir şekilde yapılan transferlerin cuk diye oturduğu, golcün kadar varsın denilen bir ortamda Muleka transferi ve on gole ulaştı. Sezonun başından beri olsaydı acaba kaç golü olurdu? Çok etkili bir forvet oyuncusu. Her türlü golü atabiliyor. Rakip defansı yıpratabiliyor. Ee, onun dışında diğer bütün takım Eyseri olsun, yani Falı olsun, Ben Kuanesi olsun, hepsi iyi performans gösterdi. Beşiktaş'ın böyle doksan dakikalık performansına bakıyorum. Sanki ilk defa bir araya gelmiş bir oyun tarzı, birbirleriyle anlaşamayan, bu hem ofansif anlamda hem de defansif anlamda geçerli bu söylediğim. Hani on bir kişiyi toplasan ancak bu kadar uyumsuz bir futbol oynar, birbirleriyle anlaşamazlar. Diğer tarafta ise gerçekten taş gibi bir takım Kasımpaşa, kalecisinden ön taraftaki oyuncusuna kadar birbirlerinin özelliklerini çok iyi bilen, birbirlerinin hatalarını telafi eden, mücadele eden bir takım görüntüsü gördük. Hak eden kazandı. Beşiktaş taraftarı da maçtan sonra futbolcularını alkışladı. Onlara da saygı duyuyorum. Ama sahadaki futbolcular, teknik direktör İsmail bugün alkışlanılacak bir performans göstermedi.
Çok kısa diğer yorumcularımızın da süresinden çalmayalım ama neden e, İsmail Hoca iyi bir e, taraftardan iyi bir geri dönüş e, almıyor şu anda? Takım tercihi mi? E, oyuncu yani çıkarttığı on bir mi? Üçlü savunma mı? Nereye bunu atmamız lazım?
Taraftardan iyi geri dönüş aldı. Hani taraftar memnundu.
Hayır tamam, ilk maçlarda aldı da bugün bugün neden art dedin ya, taraftarlar dediniz ya az önce. Taraftarlar şu anda artık o kadar iyi düşünmüyor olabilirler gibi bir cümle kurdun.
Soru işaretleri vardır şimdi.
Soru işaretleri vardı. Neden bu soru işaretlerini taşıyorlar? Takımın durumu tamam. Ama üçlü savunma mı daha çok? Oyuncu tercihleri mi? Daha sonra oyuna aldığı isimler, çıkarttığı isimler mi? Hangisinde bugün taraftarlar ya bu bizim için İsmail Hoca acaba doğru isim mi sorusunu sordurtmuştur?
Öncelikle ilk Trabzonspor maçından sonraki Giresunspor maçına kadar üçlü oynayan Beşiktaş'ta üçlü savunmanın çok büyük zaaflar yaratabileceğini söyledik. Bu ligimizin çok e, Hızlı forveti olmayan Cornelius'un bile defans arkasına koşup gol attığı bir Beşiktaş defansını gördük. Aynı şekilde Alanyaspor maçında yenilen bir gol gördük. Tayfur'un defans arkasına sarkıp ya da Efecan'ın defans arkasına sarkıp kestiği pozisyonu gördük. E bugün de Kasımpaşa dersine o kadar iyi çalışmış ki Montero'lu, Wellington'lu, Vidal'ı defans arkasına atılacak topta pozisyona girebileceğini düşünmüş. O pozisyonları denediler, pozisyonları buldular, değerlendirdiler. Ama burada yenilen golde de özellikle defansın arkasına atılan uzun topta Ersin'in de çok büyük katkısı vardı. Şimdi Rıdvan'la Ersin son dönemlerde işte satılabilme ihtimalleri sekiz milyon eurolar, yedi milyon eurolar, on milyon eurolar bonservis bedelleri konuşulduğu bir ortamda kafaların orada kaldığını düşünmüyorum. Ama özellikle Ersin'le ilgili şunu söyleyeceğim. Üç kupa aldın. Kaç maçtır peş peşe oynuyorsun? Artık büyük takım kalecisisin. Büyük takım kaleciliği böyle hataları kaldırmaz. Bir an önce toparlanması lazım. Burada yetenekle alakalı bir sıkıntı olmadığını, konsantrasyonla alakalı bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Ben oldum deme Ersin. Çünkü büyük takımlarda bir maçta, bir ayda, bir haftada her şey bir anda değişebiliyor.
Nasıl devam edelim? Ümmü Ayhan Hocam'la belki dönebiliriz.
Vallahi ben çok şaşırdım işin açıkçası. Şöyle şaşırdım. Ee, benim beklentim Beşiktaş'ın e, Valerien Ismael'le o ilk maçta göstermiş olduğu enerji, futbolu e, beni şu an yanıltıyor diyebilirim.
Gittikçe düştü sanki o enerji.
Yani çok düştü. Özellikle ilk maçın e, ilk yarısı, yani Trabzonspor'un geldiği ilk maçın ilk yarısı müthiş bir e, oyun seyrettirdi bize. Ki tanımadığı bir takım, kendi kurmadığı bir takım. E, hemen gelip o performansı vermek aslında bizleri de bir soru işaretine koymuştu. Bu takım bu oyunu bir daha e, istikrarlı bir şekilde devam ettirebilir mi? Trabzonspor'un özellikle ilk yarısından bahsediyorum. İkinci yarısı daha sonradan kırmızı kart falan, ondan sonrası bir düşüş normaldi. Ama ilk yarısı müthiş bir tempo, müthiş bir oyun. Trabzonspor'a nefes aldırmayan bir oyun. Ama gelin görün ki e, bugünkü maçın da e, komple doksan dakikasında belki bir on on beş dakikası işte hızlı bir başlangıç ama geneline baktığımızda da e, Beşiktaş'ın e, gerçekten kötü bir performansını rahatlıkla söyleyebiliriz. Tabii çok riskli bir oyunu tercih ediyor. E, Valerien Ismael'in oyunu çok bir defa riskli bir oyun. E, benim çok hoşuma giden ve büyük takımın genlerinde de olması gereken bir oyun. Ön alan baskısı, rakibi önde karşılamak, e, yarı sahasına hapsetmek, baskılı oynamak ve bir an önce skora gitmek ve maçın geneline de git gele dönen bir oyunu tercih etmek. Bu büyük takımların ana felsefesi. Ben
Gelecek sezonun transfer çalışmalarına başlayan Beşiktaş, bir süre önce gündemine aldığı Alexander Sörloth için Leipzig ile temasa geçmeye karar verdi. Siyah beyazların Alman ekibinin gözden çıkardığı Norveçli golcü için teklif edeceği rakam da belli oldu. Yeni sezon öncesi transferde en büyük hedef olarak Alexander Sörloth'u belirleyen Beşiktaş'a İspanya'dan müjde geldi. Sezon başında Norveçli forveti kiralık olarak kadrosuna katan Sociedad'ın on altı milyon euroluk satın alma opsiyonunu kullanmayacağını Leipzig'e resmen bildirdiği öğrenildi. Yaşanan bu gelişme sonrası Beşiktaş yönetimi girişimlerine hız verdi. Siyah beyazların İspanya'dan ayrılacağı kesinleşen Sörloth için ilk olarak Leipzig'e altı milyon euro ve sonraki satıştan yüzde elli pay teklifini yapacağı belirlendi. Yeni sezonda yıldız futbolcuyu kadrosunda düşünmeyen Alman kulübünün kesin olarak satış kararı aldığı ve bu teklife sıcak bakabileceği ifade edildi. iki bin on dokuz yirmi sezonunda Trabzon formasıyla Süper Lig'de gol krallığı yaşadıktan sonra büyük bir düşüş yaşayan Sörloth, Real Sociedad formasıyla otuz dokuz maçta sadece altı gol atabildi. Ancak Beşiktaş yönetimi Norveçli futbolcunun Türkiye'de yeniden çıkışa geçip eski günlerine döneceğini düşünüyor.